Rızaen satış sistemi nedir? Rızaen satış, iki bin yirmi iki yılında resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu'nun yüz on bir Taksim A maddesinde getirilen düzenlemeyle, borçlunun hacizli malının ihale yoluyla ve çok düşük bedellerle satılmasının önüne geçen, borçlunun razı olduğu makul ve kazançlı bedellerle malını satabilmesine olanak tanıyan bir uygulamadır. Bu sayede borcu olan ve malına haciz konulan kişinin gayrimenkulü kendi rızasıyla razı olduğu bedelle satılabilmektedir. Rızaen satış süreçleri icra daireleri nezdinde resmi, şeffaf bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Böylece vatandaşlar hacizli gayrimenkulünü devrederken borçlarının ödendiğini, hacizlerinin kalktığını, icra dairelerinin teminat hesabına ödemesinin yatırıldığını görebilir ve tapu devrini kolaylıkla gerçekleştirebilir. Rızaen satışın avantajları. Gayrimenkulün rayiç bedeli altında satılması riski bertaraf edilmektedir. Malın borçlu tarafından ihalede çok düşük bedellerle satılması yerine rızaen satışla satılması halinde gerçek piyasa değerine en yakın ve daha yüksek bedelle satılması mümkün olmaktadır. Satış işleminin kısa zamanda gerçekleşmesi durumunda alacaklı bir an önce alacağına kavuşabilecek, borçlu ise borcundan ve süreç uzadıkça işleyecek olan faiz yükünden daha hızlı kurtulacaktır. Rızaen satış süreçlerini yürütmek, yasal ve hukuki adımları takip etmek için konusunda uzman ve daha önce rızaen satış yoluyla hacizli gayrimenkul satışına aracılık etmiş, bu alanda deneyimli kişilerle çalışmak önemlidir. rızaen satış nokta com olarak iki bin yirmi iki yılından bu yana hem satanın hem de alanın kazandığı, uçtan uca tüm işlemlerin şeffaf ve güven ortamı içerisinde yürütüldüğü bir platform olarak hizmet vermekteyiz.